Şöyle göstereyim size. Kanat posta. Dur bakayım, burada yakalayabilirsem burada yakalamaya çalış. Bugün bir tane de baskı indirdim, kalktı. Yok arkadaşlar, huysuz biraz. Kapıyı açacağım mecbur. Bekleyeceğiz içeri gelsin diye. Bak gel, geldi de. Biz kendimizi kepçeye alıştırmamız lazım. Böyle olmuyor. Çok tuhaf yerde. Uçacak. Bunu kepçeyle almam lazım arkadaşlar. Yoksa sıkıntı. Ben şunu kapatayım. Dur bakalım, bir bekleyeyim, belki iner yere. Yere inse kolay da yere inmiyor. Güzel bir kanat posta. Filo ya. Nerede? Uçtu mu acaba? Görünmüyor ama. Neyse arkadaşlar, ben şunu kapatıp onu kepçeyle almaya çalışayım. Hadi arkadaşlar, kepçe olmasa biraz zor. Şekeri kanat, filo, kuyruk altları boyalı. Şu kuşlar da kepçeden çok korktu. Şekeri kanat, zilli, Fenerbahçeli biri demek ki. Ziller bizde işe yarar. Kanatların altı da boyalı arkadaşlar. Göstereyim. Hayırlı olsun. Bundan beş dakika önce de bir tane şey indirdik. Miski baska. Yakalayamadık. Allah'a emanet, kendinize iyi bakın arkadaşlar.